Merhaba arkadaşlar, Tetra Yayınları TYT Biyoloji branş denemesinin 42.sini çözüyoruz. Birinci soru, insanlarda belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireylerin koyu renkle gösterildiği 3 aileye ait soy ağacı aşağıda verilmiştir. Bu soy ağacında verilen özelliğin ortaya çıkmasını sağlayan gen ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Otozomal çekiniktir diyor. Yerleştirelim. Taralı bireyler otozomal çekinik. Bireyin çekinik olması için anne ve babadan birer küçük A alması gerekiyor ve fenotipte göstermedikleri üzere demek ki heterozigot oluyorlar. Burada da aynı şekilde bir küçük A da babadan geleceği için fenotipte de göstermediğine göre, taralı olmadığına göre bu da heterozigot. Birinci öncülümüz sağlıyor. 2. X'e bağlı çekinik taşınır diyor. X'e bağlı çekinik yerleştirdiğimizde bir küçük R'yi anneden, diğer küçük R'yi ise babadan alması gerekiyor. Babaya bakıyoruz ki taralı değil. Demek ki X'e bağlı çekinik taşınır bir gen değil. Çünkü baba bu şekilde. 2'yi de eliyoruz. 3. Y kromozomuyla taşınır diyor. Bakıyoruz ki taralı bireyler dişi. Demek ki bu özellik dişilerde gözüktüğüne göre Y kromozomuyla taşınan bir özellik değil. 3'ü de eliyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği, yalnız 1. İkinci soru. Yukarıda B, R, T ve M canlılarına ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre besin zincirinde yer alan B, R, T ve M canlılarının biyokütlelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Baktığımızda ilk öncülde R canlısının sayıca azalması B canlısının artmasına neden olur diyor. Yani bir trofik düzey olarak düşünürsek R canlısı B canlısıyla besleniyor olabilir. Bu şekilde gösterebiliriz. İkinci öncül M canlısı artarsa T canlısı azalır diyor. Yani M canlısı T canlısıyla besleniyor demek. Üçüncü öncülde B canlısının İ iplikleri hücre iskeleti elemanlarından oluşur diyor. B canlısında sentrozom yok. Yani bu bitkiler olabilir.
Dördüncü öncül T etçil bir memelidir diyor. Yani sıralamayı yaptığımızda büyükten küçüğe doğru B bitki olabilir demiştik. B ile beslenen ise R idi. Daha sonra ise T ve M olarak sıralayabiliyoruz. Doğru cevabımız C. Üçüncü soru, eşeysiz üreyen tüm canlılarda olaylarından hangileri ortak olarak gözlenir? Eşeysiz üreyen tüm canlılar dediğinde hem prokaryotları hem de ökaryotları aklımıza getirmemiz lazım. 1. Çekirdek ve sitoplazmanın bölünmesi. Sitoplazma bölünmesi hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ortak. Fakat çekirdek prokaryotlarda bulunmaz. Birinci öncül ortak değil. 2. Kromozomların kardeş kromatitlere ayrılması. Kardeş kromatit ayrılması prokaryotlarda olmaz. İkinci öncül de ortak değil. 3. DNA'nın kendine eşlemesi prokaryotlarda da ökaryotlarda da ortak olarak gözlenir. Doğru cevabımız C, yalnız 3. Dördüncü soru, hücre çeperine sahip olan M ve T canlılarının alemlerinin belirlenmesinde durumlarından hangileri kullanılabilir? 1. Hücre duvarının kimyasal içeriğinin belirlenmesi kullanılabilir. Hücre duvarı yapısı alemlere göre değişir çünkü. Bitkilerde mesela selüloz, mantarlarda ise kitin olarak bulunur. Yani değişebilir, belirleyici olabilir. 2. Solunum şeklinin belirlenmesi. Solunum şekli yani oksijenli solunum, oksijensiz solunum. Aynı alemde bile farklı türlerde solunum şekli değişebilir. O yüzden ikinci öncülü kullanamayız. 3. Kromozom sayısının belirlenmesi. Kromozom sayısı da kullanılamaz. Farklı alemlerde olup aynı kromozom sayısına sahip canlılar da olabilir çünkü. Doğru cevabımız A, yalnız 1. Beşinci soru. Aşağıda bazı karbonhidrat çeşitlerinin moleküler yapısına ait görseller verilmiştir. Yukarıda verilen karbohidrat çeşitleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru değildir? Üçü de karbohidrat olup monosakkarittir. Glikozda, fruktozda, galaktozda ve üçü de birbirinin izomeridir. Yani kapalı formülleri aynı, açık formülleri ise farklıdır. Soruya geldiğimizde birinci öncül kapalı formülleri aynı, açık formülleri birbirinden farklı olan monosakkarit çeşitleridir diyor. Doğru.
Dediğimiz gibi ilk açıklamada. İkinci öncül, glikoz ve fruktoz bitkiler tarafından fotosentez reaksiyonları ile üretilirken galaktoz bitkiler tarafından üretilemez. Yanlış, galaktoz da bitkiler tarafından üretilir. Üçüncü öncül, yapılarında glikozit bağı bulunduran 6 karbonlu şeker örnekleridir. Doğru, 6 karbonlu şeker örnekleridir ama glikozit bağı bulundurmaz. Glikozit bağı bulundurması için polisakkarit veya disakkarit sentezinde glikozit bağı oluşur. Monosakkaritlerde ise bulunmaz. Hangileri doğru değildir diyordu. Doğru cevabımız D, 2 ve 3. Altıncı soru. Burak öğretmen hücre organellerinin özelliklerini eğlenceli bir şekilde öğretmek için aşağıdaki biyofelek oyununu hazırlamıştır. Öğrencilerinden Eylül çarkı çevirdiğinde aşağıda özellikleri verilen organele ait kısım gelmiştir. Özelliklerine sahip organel çarkın kaç numaralı kısmında bulunmaktadır? İlk öncülde faaliyeti sonucunda hücrenin ozmotik basıncını artırma diyor. Ozmotik basıncın artması için suya ihtiyaç olmalı. Yani suyu tüketmeli. Diğer öncülde ise amino asitlerin peptitleşme reaksiyonları ile polimerleşmesini gerçekleştirme diyor. Protein oluşumu varsa bu organelin ribozom organelinde gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bu organelin içinde ribozom da bulunur. ETS elemanları bulundurma. ETS elemanlarını mitokondri ve kloroplast bulundurur. Özellikleri incelediğimizde, ayırt edici olarak elediğimizde kloroplast ve mitokondri kalıyor. Şu öncüle baktığımızda tekrar ozmotik basıncını artırma diyor. Mitokondri suyu solunum reaksiyonlarıyla üretiyor. Kloroplastta ise tüketim var. Burada da ozmotik basıncını artırma dediğine göre tüketim olacak. Yani cevabımız kloroplast. E seçeneği 5 numara.